Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün size nasıl bir kendi parkurunuzu yapmayı göstereceğim. Şimdi ilk önce Play Store'a basın. Arkadaşlar, parkurlarınızı ayarlamayın. Yazmayın. En troll oyunlar sakın yazmayın. Şöyle Pico Pico yazın. Pico yazın. Şimdi şunlardan bir tanesine basın. Hani sadece bu adam olan olduğu için buna basın. Bir de paylaşılıyor. Şimdi arkadaşlar, Games'lere basın. Make yani. Boş bir bölümü şey yapın. Böyle bloklar koyun. Multiple'a basınca, place'e basınca falan. Multiple'a basınca place buton çıkmıyor. Şurada arka plan seçin. Bu ölümcül parkur öldürecek, bu adamı öldürecek parkurlar. Bu adam da biziz. Mesela ben şöyle bir parkur yapacağım. En fazlayı getir. Tamam. Önce yukarı çıkacak şekilde ayarladım ama sildim. Şimdi 4 wires basıyorsunuz. Şimdi de isterseniz şöyle hemen basıp oluşturabiliyorsunuz. Şimdi ben böyle bir parkur yapacağım. Çok zor bir parkur olacak. <clears throat> Hatta kapı bile kilitlenmiş olacak. Tam şurada anahtar olacak. Birazcık şuraya şey koyalım. Zor yapalım biraz.
Bunlar gelip arkamıza döndüğümüzde kırmızı gözlü olacak. Gelip bize saldıracak. Şimdi isterseniz şunlardan da koyun. Bunlar da öldürüyor. Üzerinde basarak gezebiliyorsunuz. Bu da dragon. Yani ejderha. Dragon Mania efsaneli oynayanlar like atsın. 3 yapayım, en güçlüsü. Bu arılar da hareket ediyormuş. Tamam. 4 squares. Please. Tamam. Şimdi testi basıyoruz ve oynuyoruz şu an. Hemen geberiyoruz. Ama burada da dragon var. Şuraya back yazın. Parkurunuza şeyler de yapabiliyorsunuz. Dragonlar sadece iki tane ateş atıp sonra da hemen yok oluyor. Yok atmıyorlar. Birkaç saniye sonra da hemen atmaya geri başlıyorlar. Neden zıplayamıyorum onu bilmiyorum. Çok mu zor oldu? Yapabilen, bu parkuru gösterdiğimde yapabilenler yoruma şey yazsın. Ben yapabildim. Oh, geçiyorum. Hayır arılar. Hayaletler de arkama düştü gördüğünüz gibi. Bir tane arı geberttim. Aslında kazandık. Parkurumu yapmadım. Daha şimdi back diyeceğim. Tamam, şunu şöyle. 3 artı. Hadi. Fireball atış şekli 3 tane. Standart 0 oluyor. Yani bir kez atıp hemen bırakıyor. Sonra bir kez atıp yine bırak. Ama ben çok fazla çakal bir şey yapacağım. Hemen böyle çıktığımızda left. Tamam. Hemen çıktığımızda yumruk atar gelecek. Bize yumruk atacak. Çok çakalca bence.
Remove. Şunları sileyim. Şimdi çok iyi. Parkurumda gizli bloklar da olacak. Tamam. Test. Right change. Tamam. Test. Ama Fireball Dragonlar çok iyi. Bari şeylerden kurtuluyoruz, o dikenlerden. Oğlum ama hiç durmuyorlar. Olamaz. Olmuyor arkadaşlar böyle bir park. Impossible. Bloklar da ileri fazla atıyor ya, o yüzden yani. İleri atıyor. Geri çıkmak da zor oluyor. Kendi parkurunuzu sonsuza dek oynayabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar şuradan bölümler var. Play'e basıp da başka bölümler falan oynayabiliyorsunuz şuradan. Mesela ben bir keresinde bu bölümü geçtim. Hiçbir şey yapamıyor bunlar size. Bakın. Aslında dikenler size zarar veriyor. Bunlar 4 saniye boyunca böyle. Ve 5 hakkınız var geçmek için. Ama ve dikenlerde ölmedim ha, iyi. Tamam. Şimdi vurun. Vur şu. 1, 2, 3, 4. Paraları da alabiliyorsunuz. Hayır. Tam zamanında. Burası geçilemez diyorsanız yanılıyorsunuz. Şu an bayrak açıldı. Buradan çıkmak biraz zor. Şu anda kırabiliyorsunuz. Mantar falan yok. Mario'nun çakması oyunu.
Şimdi şuradan bir daha gideceğim. 1, 2, 3, 4. Hı, kazandık mesela. Arkadaşlar, videonun sonuydu. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.